Selam.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Kavga etmek için gelmedim.
Benim de öyle bir gücüm yok zaten. Ayrıca yarın mahkeme var. Yani evdeyim. <laughs> Merak etme.
Çınar abi!
Ben de tam olarak Zuzu davası için gelmiştim. Müsait miydiniz?
Gel.
Sıcak oldu biraz burada.
Elif Hanım. Zuzu. Daha önce kaybolmuş muydu?
Hayır Çınar Bey. Asla Zuzu benim yanımdan ayrılmaz.
Peki en son nerede gördünüz?
Odamda.
Siz ne yapıyordunuz o sırada?
Uyuyorduk efendim.
Hangi gün peki?
Sen biliyorsun hani biz balıkları yüzdürmüştük ya. Sonra da bir baktım Zuzu yok. Gitmiş yok.
Anladım. Elif Hanım, sizinle bir olay yeri inceleme yapalım mı?